İstanbul, binlerce yıllık medeniyetlerden miras kalan tarihi varlıklarıyla, kültürüyle şüphesiz dünyanın en önemli, en zengin, emsalsiz şehri. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak hem kültür hem de teknoloji tarihi açısından büyük önem arz eden tarihi köprülerin belgelenmesi, yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla bütün tarihi eserlerimizi, eski köprülerimizi aslına uygun olarak restore edip korunmasına büyük önem veriyoruz. Silivri Mimar Sinan Köprüsü ve Kısa Köprü restorasyonları yeniden ayağa kaldırdığımız tarihi köprülerimizin, kültür hazinelerimizin korunması açısından örnek teşkil eden önemli çalışmalardan. Restorasyon çalışmaları altında yapılan özgün olmayan köprü döşeme taşları sökülerek beton katmanları kaldırıldı. Dere kumlarıyla görünmez hale gelen kemerler ortaya çıkarıldı. Tüm cephesi temizlendi. Silivri, Mimar Sinan ve Boğluca Deresi üzerindeki kısa köprülerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.